Oğlum on yaşında, çok kaygılı ve çok hırçın. Ne yaparsam yapayım bende kusur buluyor.
Hı hı.
Ağlayarak herkesin onu haklı bulmasını ve onu sevmesini istiyor. Oğluma karşı nasıl davranırsam bu durumu düzeltebilirim.
Hı. Şimdi Nihan Hanım, çocuklarda e, eleştiriye tahammül edememe, işte sen böylesin, sen haklısın, sürekli biz bu şekilde çocuğumuzu büyütürsek ya da her oyunda onun kazanmasını sağlarsak bu çocuklar günün sonunda gerçekten hep ben haklıyım, ben haklıyım demek istiyor. İleriki aşaması şu, evlendikleri zaman da hep ben haklıyım, sen haksızsına doğru gider. İş hayatında da kendi kusurlarını, hatalarını görmeyen bir duruma doğru gider ve muhtemelen iş hayatında bile e, sürekliliği, sürdürülebilirliği sağlayamayabilir böyle bir durum. Peki ne yapmak lazım? Şimdi kaygılı olan bir çocuk, çok hırçın olan bir çocuk. Ben ilk önce şuna bakardım. Kardeşleri var mı? Bir, okul ortamı nasıl? İki. Çünkü kaygısını yönetemediği zaman bu çocuk muhtemelen rahatlatmak ve kendini sakinleştirmek istiyor. Sakinleştirmenin en etkili yolu da çocuk için. Ben anne hatayı sen kabul et, ben kusurlu değilim. Ya da işte herkes beni haklı bulsun, herkes beni sevsin. Ben ancak kaygımı bu şekilde yatıştırabiliyorum diyor. O yüzden şöyle yapın. Kaygılandığı ve hırçın olduğu zaman kucağınıza alın çocuğu ve sevin. Ahmet, oğlum benim için çok kıymetlisin. Ben seni sen olduğun için seviyorum. Haklı ya da haksız olduğun için değil. Sen olduğun için benim için kıymetlisin. Ve, ve sen ee, bir şey yanlış yaptığın zaman, bir şey yanlış söylediğin zaman ben söyledim ve sen bu konuda çok kırıldın değil mi? Çok üzüldün. Evet anne çok kırıldım, çok üzüldüm. Senden işte ne, niye sen böyle yaptın? İşte nasıl annesin sen? Böyle diyorlar çocuklar bazen, o yüzden söylüyorum.
Hı hı.
İşte e, daha da ağır konuşabiliyorlar on yaşındaki bazen çocuklar.
Evet.
Evet annen için sen böyle düşünüyorsun, annenin böyle olduğunu düşünüyorsun. İşte annen seni düşünmediğini düşünüyorsun, annene seni kırdığını düşünüyorsun. Evet anne kırdığını düşünüyorum, sen niye böyle bir annesin, kardeşlerin bunu yapmadın, bana yaptın. Peki oğlum, anne, annen seni çok seviyor, annen seni kırmak istemedi ama biz biraz kırıldık, biraz canımız sıkıldı, biraz da üzüldük değil mi? Evet anne üzüldüm ve kırıldım. Peki senin için şu an şöyle bir şey yapalım mı oğlum? Bakın sınır koyun burada. Yani onu aynalama yapın. Aynalama yaptıktan sonra onay alın. Evet kırıldığını fark edin. Birazcık daha sizin onun tarafına geçtiğinizi fark etsin. Peki şöyle yapalım oğlum bir dahakine. Burada bir karar verme aşamasına gidin. Bu hareketi başkası sana yapsa üzülür müydün? Yani birisi sana gelse haksız yere bir oyuncağını alsa da bir eşya, üzülür müydün? Üzülürdüm ama mesela dedi ki ben haklıyım. Ama üzülürdün değil mi? Yani sen de canın yanardı. İşte karşı taraftaki Ayşe'nin de Ahmet'in de canı yanmış bu durumda. Üzülmüşler. Ve onlar da üzüldükleri için gelip bana söylediler. Ve bunun için gel seninle bir hareket planı yapalım. Bir plan yapalım seninle.
Hı hı.
Bu arkadaşımızı nasıl e, dengede oturtabiliriz? Bu ilişkiyi nasıl toparlayabiliriz? Ya da bu ilişkide nasıl sizin aranız toparlanabilir?
Benim tüm istediklerimi yapsın diyebilir. Çok irrasyonel, çok mantıksız bir şey söyleyebilir.
Hmm.
Ahmet, bu kabul edilemez ama bunun için yerine başka bir şey edebiliriz.
Evet.
Mesela diyelim ki sen bu arkadaşına ait olan kalemi sen aldın ve çok beğendiğin için aldığını söyledin. Şu an örnek veriyorum, problem neyse.
Hı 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 hı.
Gel bu kalemi geri verelim arkadaşına ya da kardeşine ve özür dileyelim. Ben asla özür dilemem. Şöyle yapacağız. İki tane seçeneğimiz var. Birincisi, ya özür dileyeceğiz, kalemi geri vereceğiz. Ve ben seninle sonrasında gerçekten ihtiyacın olan kalem neyse ihtiyacına karşılamaya gideceğim. İkincisi, kalemi geri vereceğiz ve sadece özür dileyeceğiz.
Hı hı.
Seçim sana kalmış. Sınırı kim belirledi Nihan Hanım? Anne belirledi.
Evet.
Çocuğun haklı olmadığını ne belirledi? Çocuğun duygularını aynalamak belirledi. Çocuğu aynaladık ve aynaladığımız şeyi çocuk bir anda fark etmeye başladı. Ve sonra ne yaptık? Çocuğu hikayeleştirdik. Yani empati yapmasını söyledik. Senin başına böyle bir şey gelse ne olurdu dedik. Üçüncü aşama, çocuğa ne yaptık? Çocuğu kendi tarafımıza çektik, sakinleştirdik. O zaman seçenek sunduk. Kavga ederken seçenek sunmanızın bir anlamı yok. Çocuk sizin takıma geldikten sonra seçenek sunun. Gel özür dileyelim, kalemi geri verelim. Sonra ihtiyacı olan bir kalemi beraber hemen akabinde almaya gidelim. Ya da seçenek neyse. Ya da yine özür dileyeceğiz. Yanlış yaptığımızın farkına varacağız. Önemli olan şey bu.
Hı hı.
Ve sonra kalemi geri iade edeceğiz. Şimdi izleyicimiz inşallah, ben anlattım iki defa üzerinden geçtim yanılmam ama aradaki farkı görmüşlerdir. Sınır koymayı anne yapsın.
Hı hı.
Özür dilemek bir çocuğu düşürmez. Özür dilemek çok erdemli bir harekettir. Lütfen çocuklarımıza yanlış yaptığı zaman kusurlu olduğunu ve özür dilemenin erdemli bir hareket olduğunu söyleyelim. Bunu eğer söyleyerek anlamıyorsa çocuklarımız hikayeleştirelim. İşte ormanda bir hayvan varmış gibi ya da işte bir Ali adında bir kahramanımız varmış. Bu kahraman zaman zaman hata yaparmış ama hep haklı olduğunu düşünürmüş. Ama bir gün bazen bir gün bir arkadaşını gerçekten çok kırmış. Kırdığı zaman da arkadaşı çok üzülmüş ve ağlamış ve annesine söylemiş bu durumu. İşte annesi de Ahmet'in annesini aramış, Ali'nin annesini aramış, kimse.
Hı hı.
Ve <coughs> süreç böyle devam etmiş. Sonra Ali fark etmiş ki gerçekten karşı tarafta çok kırılmış ve hareket değiştirmeye karar vermiş. Ve bundan sonra arkadaşlarına gidip özür dile, özür dileyerek e, ortamda barış kurmaya başlamış diyebiliriz. Bu şekilde yaklaşım yaparsak Nihan Hanım, hikayeleştirmek de bazen çok etkili olabiliyor.
Hı hı. Biz her zaman bahsediyoruz bu yaş grubunda hikayeleştirmenin, e, böyle bir bağ kurmada ne kadar etkisi olabileceğinden bahsetmeye çalışıyoruz.
Evet.
E, bu yöntemler on yaş, on bir yaş hala kullanılabilecek yöntemler ve bizim elimizde kendimizin de oluşturabileceği imkanlardan birisi. Çok güzel ifade ettiniz. İnşallah fayda görürler bu şekilde uyguladıkları takdirde. Sıradaki sorumuz şöyle. on dört yaşında ikiz erkek çocuklarım ve on üç yaşında bir kızım var. İkizler birbirine çok bağlı, her anlarını birlikte geçiriyor.
Ve kızımla da hiç geçinemiyorlar. Sürekli ikisi bir olup kızıma hakaret edip onunla kavga ediyorlar. Kızım kendini yalnız ve dışlanmış hissediyor. Hatta benden kardeş bile istiyor. Keşke benim de ikizim olsaydı diyor. Nasıl davranacağımı bilemiyorum. Ne yapmalıyım?
Hanım, yaşları bir daha alabilir miyim?
İkiz erkekler on dört yaşında, on üç yaşında da kız.
Hı hı.
Yani bir yaş var aralarında. Evet.
Oo, hı hı. Peki. Ee, burada Burada eğer ki kardeşler arasında kıskançlıklar varsa e, bence en kıymetli yöntemlerden bir tanesi Nihan Hanım, resimleri ortaya çıkartmak. Yani resimler şu demek oluyor. E, doğduğu zamanki, aynen doğduğu zamanki resimleri yaparak onu ne kadar sevdiğinizi, onlar arasında ne kadar güzel bağ kurduğunu söylemek çok kıymetli.
Doğduğu zamanki eski. Hı.
İki tane erkek çocuğu özellikle ön ergenlik döneminde daha fazla oynayıp kızları dışlama ihtimali gerçekten çok yüksek oluyor. Yani biz kendi kendimize oynayacağız, sen tek başına kal gibi. Burada e, birazcık daha kızınıza alan tanımak çok kıymetli. Nasıl alan tanıyacak? Kızınızın da kendiyle alakalı zaman ve arkadaş çevresi oluşturacak bir ortam. Ya da anne kız özel günler ya da örnek veriyorum Ali ile Ahmet ise ikiziniz, kızınızın adı Ayşe ise bunu örnek olarak veriyorum. E, ilk önce Ahmet ile Ayşe'nin bir etkinliğe katılıp sonra Ali ile Ayşe'nin bir etkinliğe katılacak çalışmalar yapmanız. Ve şunu aranızda şu an net koy-, koymanız gerekiyor. Bak siz ikizsiniz evet ama bu da sizin kardeşiniz. Kardeşinize de vakit geçirmenizi istiyorum. Ve bununla alakalı bir program yapıyoruz. Okçuluk olur bu, spor faaliyeti olur bu, ata binmek olur. Ve gerçekten bunlarla alakalı bir yaklaşım. İkizlerin ikisi, ikisi de aynı karakter değildir yani. Bir tarafa bir, bir, birisinin baskın karakteri varsa diğeri daha naif bir karakteri vardır.
Hı hı.
Belki de ilk başta naif olan karakterle başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Birazcık daha e, duygusu, e, karşı tarafa empati kurma yeteneği daha iyi olanla başlayabilirsiniz. Ve kardeşiyle alakalı etkinlik yapmasını sağlayabilirsiniz. Ki, ki kızınız da bu konuyla alakalı kendi dışlanmış hissetmesin. Bunun dışında yapmanız gereken şeylerden bir tanesi de e, anne olarak, baba olarak e, toplu etkinlik yaptığınız zaman olabildiğince e, ikizleri beraber değil, ailenin bir üyesiymiş gibi, yani ikizler sanki paketmiş gibi düşünmeyin, bir ailenin üyesiymiş gibi. Mesela Ahmet, ikizinin biri Ahmet ise baba vakit geçirecek. Ali ise Ali kız kardeşi ya da anneyle beraber çalışacağı bir çalışma grubu gibi olabilir. Yani burada dengeyi anne baba kuracaktır. Ama onun dışında kız çocuğu olduğu için, yani farklılık olarak meydana geldiği için en güzel yapılacak şeylerden bir tanesi kızınızla alakalı kendi arkadaş grubunu oluşturarak oradan devam etmesi.
Evet.
Hani dördüncü çocuk için de bunun fikrini biz değil, hani e, en sağlıklısı siz düşünürsünüz.
Evet.
Yani bir kardeş olup olmaması konusunda hayırlısı neyse o olsun öncelikle. Hani bunu da dediğim gibi e, kendinizin vereceği kardeş olarak karardır. Ama çocuklar Gerçekten kardeş istedikleri zaman, gerçekten çok istedikleri zaman çok güzel de sahip çıkıyorlar. Çok güzel de kardeşlerine e, bakıyorlar. Onu da söylemekte yarar var.
Biraz takımın dışında hissediyor değil mi bu kız e, kendisini?
<laughs> Evet.
Kardeşler bir, evet kardeşler bir takım, bir grup olsun diye sıklıkla vurgulamaya çalışıyoruz.
Dışlanmış gibi.
Yani bütün aile bir takım tabii ki ama anne baba otoritedir, kardeşler kendi içinde bir takımdır e, gibi.
Evet.
Biraz daha e, daha önceki cevaplarımızda da değinmiştiniz. Bu takım ruhunu güçlendirecek, kuvvetlendirecek şeyler yardımcı olabiliyor diye. E, İnşallah e, araları daha iyiye gitsin diyelim.
İnşallah.
Tabii ikiz, ikizler, ikizlerin kardeşi olmak da zordur diye tahmin ediyorum Şehadet Hanım. Yani e, ne olursa olsun sonuçta ikiz doğmuşlar, böyle büyümüşler.
Evet.
Buna şahit olarak büyümek de onun için zorlayıcı olabilir. Kolaylıklar dileyelim. Şimdi sıradaki sorumuz. Ee, biraz böyle gençler çocuklarla alakalı daha çok asi mi diyelim? Asi oldukları e, sorular sanki son zamanlarda karşımıza geliyor gibi.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta da ben asla kimseden emir almak istemiyorum <laughs> diyen yirmi üç yaşındaki bir kardeşimizin yorumuyla ilgili konuşmuştuk. Şimdiki sorumuz da şöyle.
Evet.
Yine anneanneler, babaanneler en sevdiğim izleyici grupları. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin favorileriniz Nihan Hanım.
Evet, ellerinden öpüyorum hepsini. Şöyle soruyor. on dört yaşındaki kız torunum elindeki telefonu beğenmiyor. Son model telefon istiyor. Yoksa ders çalışmayacağım diyor. Daha da ileri gidip arkadaşlarını araya koyup video çekip annesine yolluyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Çok da üzerine gidemiyoruz. Nasıl yaklaşmalıyız?
Ee, siz şu an eğer son model telefon alırsanız yarın muhtemelen on sekiz yaşına geldiğinizde son model bir araba isteyecek e, ya da başka bir şey isteyecek diye söyleyelim. Bakın izleyicilerimiz özellikle söylüyorum. Yani bir on dört yaşındaki bir çocuğun son model telefon elinde ne işi var? Ya arkadaş ortamı ona çok uygundur. Yani hepsinin elinde son model telefonu vardır. Ya da gerçekten çocukla alakalı böyle bir sınır koymuyoruz. Şimdi o yüzden e, şöyle bir durumdan bahsetmek istiyorum Nihan Hanım. Çocuğunuz bir son model telefon aldığınız zaman ders çalışmayacak. Ekstradan söyleyeyim. Hani şimdiden söyleyeyim bilin de bunu. Hani çalış, çalışmıyorsa çalışmayacak, devam edecek bu. Son model telefon alınması demek onun telefonla ders çalışacağı anlamına gelmiyor. Ve diğer bir durum ise e, anne tabii şaşırabilir çünkü e, elindeki telefonu beğenmiyor, sürekli şikayet ediyor. Sınır koymanız gerekiyor. Ayşe sana on sekiz yaşına kadar ya da neyse yaş sınırınız neyse telefon alınmayacak, yeni bir telefon. Bu telefonla idare etmeye çalış. Hani ders çalışmadan ya da sınıfta kaldın ya da herhangi bir yeri kazanamazsan hiçbir zaman telefon alınmayacak. Yani bu ceza olarak vermeyin. Kendi çocuk bunu seçim hakkı verin. Ben şunu da söylemek istiyorum. Telefon, tablet bağımlılığı, bilgisayar bağımlılığı, bana daha iyisini alacaksınız, daha iyisini alacaksınız. Bunu çocuk Instagram'dan, sosyal medyadan herkesin çok daha iyi yaşadığını görerek bunları istiyor. Muhtemelen baba ve annesinin daha düşük model telefonu olabilir.
Ve çocuğa biz en iyisini ver, en iyi markaları olsun, en iyi markalarla giyinsin, en iyi markalara sahip olsun. Bakın isterseniz dünyanın en zengini olun. Facebook gibi e, Amerika'da Silikon Vadisi'nde en iyi üreticilerin çocukları telefon olmayan okullarda okuyor. Telefonun girişi yasak olan okullarda, akıllı tahtanın olmadığı, tabletin olmadığı, tebeşirle tahtaya yazı yazıldığı ortamlarda okuyor. Ve bunlar ve bu bilgisayarları kuran insanlar aptal insanlar değiller. Zeka, I Q seviyesi yüksek olan insanlar çocuklarına böyle bir asla telefon vermiyorlar. Hatta Facebook'un yöneticilerinden biri dedi ki benim çocuğumun telefonla vakit geçirme gibi bir süresi yok. Öyle bir zaman dilimi yok. Yani e, öyle bir hani hayatlarında öyle bir alanı da yok. Hani zaman vakit geçirmek isteyebilir ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey söz konusu değil. Biz neden çocuklarımıza bunu yapıyoruz? Sonra yirmi otuz yaşına geldikleri zaman telefon bağımlısı bir baba oluyorlar. Tablet bağımlısı bir anne oluyorlar ya da oyun bağımlısı. Ve çocuklarla ya da eş, işlerine konsantre olamayan insanlar oluyorlar. Ya da hayatlarını sadece sosyal medya için yaşıyorlar. <laughs> Burada sadece on dört yaşındaki anne ya da anneanne babaanne için söylemiyorum. on dört yaşında torunu olan babaanne anneanne için demiyorum.
Evet.
Tüm hepiniz için söylüyorum. Tüm izleyicilerimiz için.
Evet.
Lütfen. Ya ben bunu söylerken yanım, yani hem danışanlarımdan hem çocuklarla çalışan bir hem çocuklarla hem e, ağır vakalarla çalışıyoruz bazen geliyor, hem e, evlilikle alakalı çalıştığımız durumlarda meydana geliyor. Maalesef telefon, sosyal medya sizin hem ilişki hayatınızı bitiriyor, hem özel hayatınızı bitiriyor, hem çocukların hayatlarına ve dikkat dağınıklığına sebep oluyor ve ben bunu sürekli defaatle söylüyorum.
Evet. Evet.
O kadar söylüyorum ki çünkü biz, biz terapistler olarak da bizim de canımız yanıyor çocukları o halde görmek. yirmi saat bilgisayarın başından kalkmamak, sadece uyumak için ne demek? O çocuğun beynine ne kadar çok zarar veriyor? Bunun hiçbir mantık yapısı yok ve çocuklar kusura bakmayın, duyguları anlamayan, düşünceleri anlamayan, sadece benim isteklerim olsun denen hale dönüşüyor. Çocuklara sınır koyun.
Evet.
Lütfen anneanne, babaanne, dede, anne, baba kimse çocuğa sınır koyun. Deyin ki hayır kızım sana telefon alınmayacak. İstediğin kadar arkadaşlarına video çek, video gönder, baskı yap, alınmayacak. Eğer bununla devam edersen hani gerekirse bence bunu okulla konuşun. Ve ben okulla konuşulmasına gerektiğini elzem olduğunu düşünüyorum. Bu özellikle çocuklarda marka takıntısı da haline gelmiş. Çok küçük ilkokul, ortaokul çocukları sürekli marka, marka, marka ve aynı şekilde çocuklara baskı yapılıyor.
Evet.
En son model marka telefonlar, çocuklara baskı, çocuklar aileye baskı yapıyor.
Evet.
Hele bu dönemde, ekonomik olarak şu dönemde kimsenin e, bu şekilde baskı yapmaya hakkı yok. Paranız olsa bile almayın ya.
Evet, tabii. Tabii.
Paranız olsa bile her şeyi çocuklarınıza almayın. Her oyuncağı çocuğunuza vermeyin çocukluktan beri. Ben anneyim, iyi anne. O iyi anne olmak demek her şeyi çocuk istediği anda vermek demek değildir. Şunu da diyorum, çocuğun ağlamasına izin verin ki sıkıldığı zaman stresini yönetmeyi öğrensin. Aa, hadi bakalım acı çek ağla değil, böyle kafasına beklemeyin çocuğun. Ama ağladığı zaman da çocuğun ağlaması, hemen ağlıyor diye hemen istediği şeyi vermeyin eline o çocuğun. Çaba sarf etmesini sağlayın, emek vermesini sağlayın.
Evet.
Biz anne baba olarak neyi kaybediyoruz? Farkında mıyız acaba? Çocuklarımızı kaybediyoruz.
Evet.
Ve ben özellikle Nihan Hanım bunu hep söylüyorum ama lütfen. Muhtemelen insanların çoğu yap yap yani yapamıyorlar. Çok zor geliyor. Evinize televizyon gerekirse almayın. Ya da bilgisayar. İşiniz dışında kullanmayacaksanız açılmasın o bilgisayar. Çocuğunuz o ekranı görerek büyümesin. Telefon ekranını görerek büyümesin. Ve bakın altı yaşa kadar izletmek zorunda değilsiniz çocuğa çizgi filmi de herhangi bir şey. Ben ne yapayım diyor, yardımcı var açıyor. Hayır, açtırmayın o zaman ya da kapatın telefonu, televizyonu.
Hı hı.
Hanım, yani yardımcılarınız eğer varsa da o telefonla uğraşacağını çocukla oyun oynamaya başlasın, oyun oynasın. Yani bu durum birazcık belki de çok açıklama gereği duydum ama gerçekten çok üzücü bir durum. Yani bu devlet okulları, özel okul hiç fark etmiyor. Çocuklarda böyle bir e, istek arzu, benim isteğim neyse o olması gerekiyor.
Evet.
Ne yapmak, hani ailem parası var alması gerekiyor gibi bir hissiyat var. Sınır koyun lütfen, her şeyi almak zorunda değilsiniz.
Evet.
Sonra bedeli çok daha ağır şeyler ödersiniz. Bu bedeli ödediğiniz zaman çok daha iş işten geçmiş olur. Hani ben bunu söylüyorum ama dediğim gibi hani Nihan Hanım inşallah birilerine e, etki eder, duyarlar, fark ederler.
İnşallah, inşallah.
Bence duymak, bir şey bilmek bir şey ifade etmiyor. İdrak edip harekete geçmedikten sonra.
Evet.
Harekete geçtiğiniz zaman o bir şey ifade edecek. Yani inşallah e, harekete geçecek e, kararlar alırsınız o evde. Ve evin kuralını belirleyen kişi çocuğunuz değil de anne baba olur. Ne hale geldik anlamadım.
Evet. <laughs> Ben de kendi evet on dört yaşındaki halimi düşünüyorum.
Yani Nihan Hanım kusura bakmayın.
Yani hayal edemiyorum. Hayal edemiyorum. Yani ben diyeceğim ki bana son model telefon almazsanız ben ders çalışmıyorum diyeceğim. Ve bu bir şey olacak, bir gündem olacak. Ve gerçekten değer, yani bunun değerlendirildiğini bile hayal edemiyorum Şehadet Hanım, çok ilginç.
Evet.
Yani na- nasıl bir şey bu ya? Ders çalışmakla telefonun zaten hiçbir arasında bağlantı yok. İkincisi çalışmazsan çalışma. on dört yaşındasın sen. Ders çalışmazsan çalışma, tamam.
Tamam, o artık senin kendi geleceğinle alakalı bir durum. Yani nasıl bir tehdit bu? Tamam yavrum, çalışmıyorsan çalışma. Ben de sana telefonu almıyorum. Bu, bu nasıl bir tehdit unsuru olabiliyor ki? Gerçekten hayal edemiyorum. Yani iyi niyetle yapıyorlar, iyi niyetle soruyorlar, iyi niyetle davranıyorlar. Çocuklarını şu an kaybetmek istemiyorlar, bağ kurmak istiyorlar. Hepsini anlıyoruz ama bağ kurmanın yolu da zaten sınır koymaktan geçiyor.
Evet.
Müthiş bir özgürlük alanı sunmaktan değil. Sınırlarını ailenin belirlediği bir özgürlük alanının içinde bağ kurulabilir. Öbür türlü bu bağ kurmak mümkün değil. Defalarca anlattınız, defalarca bahsediyorsunuz bundan. Bu yayında bile cevapladığımız sorular vardı. Ben de e, üzülüyorum. Bu sorularla karşılaştıkça üzülüyorum, endişeleniyorum. Ailelerin e, evet panik yaptığını fark ediyoruz.
Nereye gidiyoruz diye bakıyoruz değil mi Nihan Hanım? Biz nereye gidiyoruz? Çocuklar efendi olmuş resmen.
Evet, evet, evet.
Evin efendisi olmuşlar. Kral olmuşlar evimizin.
İnşallah e, izleyicimiz bu soruyu ailecek izlerler, sorunun cevabını. Beraberce e, bir harekete geçmeye niyet ederler e, çocuklarıyla beraber. Başta biraz çatışabilirler, başta birazcık kavga edebilirler.
Ağlayabilirler. Çocukların ağlamasını çok şey yapmayın yani lütfen.
Yani evet, e, hiç ağlamadan nasıl mümkün ki bu hayatı yaşamak?
Üzüle, üzüle, üzülmek de bir şeydir.
Üzülmeden, hayal kırıklığı yaşamadan, anne babadan hayır duymadan nasıl mümkün? Yani nasıl, nasıl yetişkin olacağız? Nasıl, nasıl büyük olacağız? İşte hep aynı şeyi söylüyorum. Bizim cevapladığımız soruda üniversite mezunu genç diyor ki ben bir yerde çalışmak istemiyorum. Çünkü ben kimseden emir almak istemiyorum. Nasıl olacak bu hayat? Yani paşalar, krallar gibi yaşayarak nasıl devam edebiliriz ki bu hayata? Nasıl mümkün böyle bir şey? Gerçekten e, çok farklı bir e, yapının içine doğru gidiyor gidişat. Biz algılayamıyoruz bile ama harekete geçmek durumundayız.
Kesinlikle.
Yani bu, bu hareketten kaçarak mümkün değil bu. E, detaylı da cevap verdiniz, çok güzel izah ettiniz.
Demek yani.
Benzer durumu yaşayan pek çok izleyicimiz için de inşallah hayra vesile olsun diyelim.
İnşallah diyelim. Evet.
Çok fazla sorumuz geldi Şehadet Hanım. Hala gelmeye devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz bütün izleyicilerimize. Ancak maalesef vaktimizin sonuna geldik. Biz her zaman olduğu gibi sözümüzü verelim. Yetiştiremediğimiz, cevaplayamadığımız bütün sorularımızı önümüzdeki soru cevap bölümünde ele almaya çalışacağız. Hepsine yer vermeye çalışacağız. Şehadet Hanım, ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ne demek yani. Teşekkür ederiz.
Kendini Bilmek'te bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izleyen herkes için faydalı olmuştur. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın.